Ama ekonomik durumumuz, ama diğer özel durumlarımızın toplumdan saklanması gibi bir şeyin söz konusu olması mümkün değil.
Evet.
Her söyleyeceğim doğrudur ve her şey belgelidir. Ziver abi 27 Haziran ya da 28 Haziran bir gün takdim tehir yapmış olabilirim. Beni çağırdı. Behçet Bey dedi, başkanım evdeysen bir kahve içelim dedi. Geldim buraya, üst kata çıktık, kahve içiyoruz. Dedi ki ya ben yaşlandım. Bir defa şuradan bir parantez açayım. Ziver abi gerçekten bu oteli gergef gibi işlemiştir. Ben sabah erken giderdim belediye biliyorsunuz. Her gidişimde Ziver abi burada ya bir şey ustaya bir şey tarif eder, ya çiçek sular, ya budar. Dedi ki Behçet Bey ben yaşlandım. Oteli satılığa çıkardım. Şu an istediğim fiyatı veren yok. Çocuklarım da İstanbul'da. Burayı birine kiraya vereceğim. Sıkıntı çekeceğim çıkarmakta. Yani maalesef kiracı, ev sahibi, iş yeri sahibi ilişkileri sıkıntılı yürüyor. 6-7 senede çıkarmıştım, bir kiracım var dedi. İsmini vermeyeyim. Türkiye'nin tanıdığı üst düzey bir isim.
Evet. Evet.
İstanbul'da kiracımdı dedi. Ya gel dedi şu otelin dedi başında dur, senin evinde burada dedi. Dedim Ziver abi ben ne anlarım otel işi dedi. Ya Fethiye yönettin sen dedi 20 sene 14 tane adam çalışıyor burada, burayı mı yönetemeyeceksin dedi. Abi ben anlamam bu işten dedim. Ya senin oğlan turizm sektöründe dedi. Bir görüş onunla dedi. Hemen hayır deme dedi. Her neyse biz benim oğlan Nurkaya, Nurkaya'nın oğlan yeğenim Yiğitan hukukta okuyor.
Evet.
İngilizce hukukta İstanbul'da. Onlarla bir araya geldik önce. Bir değerlendirme yapalım dedi Nurkaya Bey. Nurkaya Bey bu işin duayeni. Ziver abiyle iki defa bir araya geldik. Nurkaya Bey dedi ki abi hatır gönülle bu iş olmaz. Bunun bir adını koyalım. Biz de kendi durumumuza göre değerlendirelim. Velhasıl Nurkaya Bey'in değerlendirmesinden sonra 5 yıllık olmak kaydıyla satıldığında da çeket alıp çıkmak kaydıyla şimdi otel satılık zaten.
Tabii. Yani müşteri çıkarsa.
Mal sahibi Ziver abi, Ziver abinin eşinin üzerine Ata Limited şirketi varmış. Bunun paylarının %49'u bizim Ahmet'e, %49'u Yiğitan'a. Ben seni sorumlu bilirim, başkasını bilmem dediği için %2 de bana sus payı verdi çocuklar. <laughs> Velhasıl burası böyle kiralandı.
Hayırlı olsun. Peki.
Şey de vereyim, bende saklı gizli yok. Kurban Bayramı, bu Temmuz'un 8 ya da 9'unda gerçekleşti bu olay. Gittik noterden Ata Limited şirketinin devrini aldık. Yenge hanımın üstüneymiş, Ziver abinin eşinin üstüne. Fatih abi beni aradı. Bayram ikinci gün. Bizim Fatih Ergen.
Oo, evet, hayırlı olsun.
Behçet hayırlı olsun. Abi sağ ol, teşekkür ederim. Ya ben bir şey duydum, doğru mu? Ne duydun abi? Sen burayı 12 milyon dolara satın almışsın.
<laughs>
Abi isteyen gitsin, benim tek bir bankada param var, o da Denizbank. Denizbank müdürü ve esine buradan izin veriyorum. Söyleyebilir benim rakamımı. Yani hesabımda kaç para olduğunu söyleyebilir. Dedim ki abi benim bu kadar param olsa ne işim olur benim otelle motelle.
Allah tatlı yedirme nasip etsin.
İşime bakarım, 12 milyon dolardan bahsediyoruz hocam biz.
Evet.
Velhasıl bu otel hikayesi böyle. Çocuklar elinden geleni yapmaya çalışıyorlar.
Atlas Ajans, Yeni Nesil Medya.